Evet, canlı yayındayız. Yusuf Kavaklı hocamız stüdyomuzda bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Hamdolsun Mevla'ya.
Seyircilerimize bir bakmak ister misiniz? Herkes.
Tabii bakmak isterim ya.
Bugün ağlamak yok. Özledik sizi zaten.
Of!
Hocam yapmayın ne olur.
Bu beni taşıyor. Of! Bir defa baktım mı kalkıp seherde kapılar açılır, gök perde perde. Sordum mu Kur'an'a kurtuluş nerede? Sanma ki önünde seçenekler var. Ya şükür ya küfür, üçüncüsü yok. Dağlara özenip tepeden bakma. Mezar taşlarına rütbeni çakma. Şu cennet köşkünü kibirle yakma. Sanma ki önünde seçenekler var. Ya ihlas ya iflas, üçüncüsü yok. Bırak o çağdaşlar ne derse desin. Hayat bir sınavdır. Bu hüküm kesin. Secde et ki varasın Allah'a sesin. Varsın Allah'a sesin. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya Kur'an ya husran, üçüncüsü yok. Evet. Şu soruları bana sor mutlaka.
Sorayım hocam.
Yok, yok bu değil. Bu değil, bu değil. Şu teravih var ya.
Evet.
Ben evvela bir saygıdeğer seyircilerimize hayırlı günler niyaz ediyorum. Efendim, mübarek Ramazan geliyor. Allah kısmet ederse haftaya bugün biz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma beş oruç tutmuş olacaksınız. Dolayısıyla Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, rahmetinden istifade eden kullarından eylesin Mevla hepimizi.
Amin.
Bugün cumadır, cuma duaların makbul olduğu gündür. Mevla bugün de dualarımızı makbul eylesin, kabul eylesin ve bizi mahcup etmesin, ellerimizi boş çevirmesin Mevla. Çoluk çocuğumuzun rızkına bereket versin. Evladı iyalimizin, torunlarımızın zihin açıklığını daim eylesin. Onları hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Sevgili seyircilerimizin kasaları bereketli olsun, masaları daim olsun ve sağlıkları, sıhhatleri ebedi olsun.
Amin.
Aile saadetleri daim olsun inşallah.
Amin.
Evet.
Hocam sizi özledik. Ee...